Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu güzel kolye modelinin yapımını çalışacağız hanımlar. Yapımı çok kolay ancak birazcık emek isteyen bir model. Öncelikle kolyemizin kordon kısmını yapıyoruz. İstediğimiz ölçüye gelene kadar tamamlıyoruz. Daha sonra şu ortadaki en uzun dalımızı yapıyoruz. Sonra sağ tarafa doğru diğer dallarımızı tamamlıyoruz. Sonra sol taraftaki dallarımızı yapıyoruz ve modelimizi tamamlıyoruz. Gerçekten e, çok güzel duruş olan bir model. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Gerekli malzemelerimiz ipe dizi kum boncuk. Ben iki renk kullandım. Kopmaz boncuk ipi ve boncuk iğnesi. Öncelikle kordonumuzu yaparak işimize başlıyoruz. on tane kum boncuğumu aldım. Burası bizim aynı zamanda kapama yerimiz. Dilerseniz boncuklarla birlikte kapama aparatınızı da ekleyebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. İpimin altına iniyorum. Başlangıç noktam olduğu için sağlam olması adına her zaman yaptığım gibi iki adet düğümü buraya atıyorum. ona sıfır on bire sıfır kum boncuğuyla da çalışabilirsiniz bu modeli. Bakın. Düğümümden beş boncuk uzaklaşacağım hanımlar. Şöyle göstereyim. dört tane kum boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Bir tane boncuk atlıyorum. Diğer boncuktan aşağı iniyorum. Yani ne yaptık? Arada bir boncuk boş bıraktık. Bakın. Şöyle göstereyim. Bir boncuk bıraktık. Diğer boncuktan geçiş yaptık. Hemen elimde ters çevirdim. İpimi yukarı alıyorum. Siz dilerseniz ters çevirmeden de çalışabilirsiniz. Ben bu şekilde daha rahat çalışıyorum. dört tane kum boncuğumu alıyorum. İpim buradan çıkmış. Şu bir tane boncuğu atlıyoruz. Diğer boncuktan aşağı iniyoruz. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar çalışıyorsunuz. Yine elimde ters çevirerek ipimi yukarıya aldım. Birkaç tane daha yapalım. Bilgimiz iyice pekişsin. dört tane kum boncuğumu aldım. İpim buradan çıkmış. Bir tane boncuğumu atlıyorum. Diğer boncuktan aşağı iniyorum. Hemen elimde ters çevirdim. dört tane kum boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Şu bir tane boncuğu atlıyorum hanımlar. Diğer boncuktan aşağı iniyorum. Söylediğim gibi bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar çalışabilirsiniz. Görüntümüz bu. Diyelim ki yaptınız, bitti. Kapama yerimiz için yedi tane kum boncuğu alıyoruz.
Bakın iki, dört, altı, bir tane daha alıyorum, yedi. İpim buradan çıkmış. üç tane boncuğumu çaprazlayarak kapama yerimi tamamlıyorum. Boncuğumun deliği küçük galiba. Hemen şunu bir değiştireyim. İpe dizi kum boncuk olduğu için bazen böyle olabiliyor. üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet. Bakın burada da kapama yerimizi yaptık. Elimizde ters çevirelim. Boncuklarımızın arasından geçelim. Muhakkak düğüm atarak gidelim hanımlar. Burayı güzel bir şekilde sağlamlayalım ki kapama bölümümüz uzun ömürlü olsun. Bakın şöyle göstereyim. Ben daha önceden bir model çalışmıştım. Bunu şimdi bittikten sonra hanımlar ortadan ikiye katlıyoruz. E, en uzun dalımız tam ortaya gelecek demiştik ya. Bakın. En uzun dalımız tam ortaya geliyor. Tam ortada oluyor. Yani buradan ipimizi sabitliyoruz. En uzun dalımızı buraya çalışıyoruz. Şimdi ben minyatür bir model üzerinde göstereceğim. Bakın birazcık yaptım. Bunu şu şekilde ortadan ikiye katlıyoruz. Çünkü kadraja sığmadı tam ortadan ikiye katladığımı göstermek. O yüzden bu şekilde bakın ortadan ikiye katladım. Tam orta kısmına şimdi ipimi ekleyeceğim. Hemen şuradan bakın. İp eklemeyi de göstermek istedim özellikle. Çünkü hem kordon kısmında hem de dalları yaparken muhakkak ip eklemeniz gerekiyor. Bakın bu şekilde ben ipimi ekliyorum. Şu arka kısmına daha sonra hanımlar iğnemizi takın. Birkaç tur boncuklarınızın içinden tur atarak gizleyin. Şuradan geçiyorum bakın. Şöyle göstereyim. Küçük model olduğu için kadraja da sığdı. Rahatlıkla size tam ortadan e, ikiye katlayınca tam orta kısmına en uzun modelimizin denk geldiğini göstermiş oldum bu şekilde. Bakın buradan geçiyorum. Tam şuradaki iki tane boncuğumdan çıkarak en uzun modelimi şimdi buraya çalışacağım hanımlar. Bunun için altmış bir tane pudra, üç tane siyah, yani altmış dört tane boncuk alacağım. Hemen alayım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, şöyle on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ben şimdi sayarak alıyorum hanımlar. Boncuk sayısı biraz farklı, fazla olduğu için, e, çalışma yaparken saymayacağım. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz ve elli. Şöyle ekrana sığıyor mu? elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. altmış bir tanesini pudra, üç tanesini de siyah alıyorum. Toplamda ortadaki en uzun dalım altmış dört boncuktan oluşuyor hanımlar. Bakın şöyle göstereyim. Son üç tanesini siyah alıyoruz. Hemen şu sizler için birazcık acemice oldu ama bir e, şablon hazırlamıştım. Onu göstereyim. Bakın altmış dört boncuk bu ortadaki en uzun dalımız. Sonra gitgide sayımız azalacak. elli sekiz, elli iki boncuk alacağız üçüncü sırada. kırk altı, kırk, otuz dört, yirmi sekiz, yirmi iki, on altı ve en son on. Dikkat ettiyseniz sağ taraftaki sayılarımızla sol taraftaki sayılarımız aynı. Çünkü kolyemizin deseninin ortaya çıkması için. Sadece şu ortadaki en uzun desenimiz, e, kolyemiz, dalımız altmış dört boncuktan oluşuyor. Diğerleri görmüş olduğunuz gibi bakın elli sekiz, elli sekiz, elli iki, elli iki. Yani gitgide düşürüyoruz. Bir azalma söz konusu hanımlar. Bu, e, şablonun da ekran görüntüsünü alın ya da fotoğrafını çekin ya da burada videoyu durdurun. Çünkü bu sayılar sizin işinize yarayacak. Şimdi hemen bütün dallarda aynı işlemi uygulayacağız ve bütün boncukların son üç tanesini siyah alacağız hanımlar. Bakın bunu unutmayın. Yani şimdi biz bu sayımızda ne yaptık? altmış dört boncuk aldık. İkinci sıramızda elli sekiz boncuk alacağız. Hep son üç tanesi siyah olacak.
Ne yapıyorum? üç tane siyah boncuğumu atlıyorum. dört tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Çok dikkat edin çünkü hepsinde diğer dallarda da aynı işlemi yapacağız. Önce dört tane pudra kum boncuktan geçiş yaptık. Şunu iyice çekiştirin hanımlar. Bu kısım bol kalmasın. Bol kalırsa pek güzel bir görüntü olmuyor çünkü. Evet bakın. Önce dört tane kum boncuktan geçiş yaptım. Şimdi diğer dallarda ve buradaki boncuklarımız bitene kadar hep aynı işlemi yapacağız. üç tane pudra boncuk alıyorum. üç tane siyah boncuk alıyorum. Bakın bu yaptığım işlem hiç değişmeyecek. üç pudra üç siyah boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Bu şekilde tuttum. üç tane siyah boncuğu atlıyorum. üç pudra boncuktan ve az önce aldığım bu daldaki üç pudra boncuktan daha geçiş yapıyorum. Yani toplamda ne yaptım? altı tane pudra boncuktan geçiş yaparak burada dalımı oluşturdum bakın. Buradaki boncukların bitene kadar hep aynı işleme devam edeceğiz. Bir kez daha yapalım. üç tane pudra, üç tane siyah boncuğumu alıyorum. üç pudra, üç siyah. Diğer dallarda da aynı işlemi yapacağız hanımlar. Ben size boncuk sayılarını da verdim zaten. Bir dalı birlikte çalışalım ki iyice anlaşılsın. Bakın üç pudra üç siyah boncuğumu aldım. üç tane siyah boncuğumu atlıyorum. üç pudra boncuktan ve dalımdaki bu yeni aldığım üç pudra boncuk. üç pudra boncuktan geçtim. Aynı zamanda dalımdaki üç pudra boncuktan daha geçiyorum. Yani toplamda altı tane pudra boncuktan geçerek dalımızı oluşturduk. Son bir kez daha yapalım. Şuradaki boncukların bitene kadar şu kısma kadar şu kısma kadar hanımlar aynı işlemi yapmaya devam edeceksiniz. üç pudra, üç siyah boncuğumu alıyorum. Bakın şöyle göstereyim. İpimin altına iniyorum. üç tane siyah boncuğumu atlıyorum. üç tane pudra boncuktan, yeni aldığım üç pudra boncuktan ve dalımdaki üç pudra boncuktan. Yani toplamda altı tane pudra boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın tohumumu oluşturdum görmüş olduğunuz gibi. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Buraya kadar geliyoruz. Ben hemen diğer modele geçeyim. Daha önceden hazırlamıştım çünkü sizler için. İğnemi takayım. Hepsini yapsaydım hanımlar çok uzun sürdüğü için sıkılırdınız izlerken. O yüzden hepsini yapmadım. Şöyle göstereyim bakın.
Tam şu şekilde ortaladığımız zaman tam orta kısma bu en uzun altmış dört boncuklu olan kısım geliyor. Görmüş olduğunuz gibi hepsini tamamladım. Ne yapıyorum? üç tane pudra boncuk alıyorum. bir, iki, üç tane de siyah boncuk alıyorum. Bakın üç pudra, üç siyah boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Bu şekilde tuttum. üç tane siyah boncuğumu atlıyorum. üç pudra boncuktan ve dalımdaki üç tane pudra boncuktan geçiş yapıyorum gördüğünüz gibi. Bütün boncuklarımız bitti. Şu kısımları mutlaka düzelterek gidin. Şimdi ne yapacağız? Yan tarafa geçeceğiz. Şöyle çevireyim bakın. Burası tam orta kısmımızdı, kısmımızdı. Burası önemli, o yüzden dikkat edin. Bakın iki tane boncuktan geçiyorum. Aynı zamanda yanımdaki iki boncuktan daha geçiyorum. Yani biz hep aralarda dört tane kum boncuktan geçiş yaparak yap- yapacağız. Bu birinci dalımızdı. Bu bitti. Şimdi ne yapacağız? İkinci dalımızı yapacağız. Ama ne yaptık? dört tane kum boncuk atladık. Yani şimdi ikinci dalımızı biz buraya yapacağız. Diğer dallarda da aynı şekilde. İkinci dalımızda da hanımlar toplamda elli sekiz tane kum boncuk alacağız. Hemen onu alayım. İkinci dalın yapılışını da birazcık göstereyim. Aynısı gibi hiçbir fark yok. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hazırladığım şablonu da tekrardan göstereceğim sizlere. üç, altı, dokuz, on iki, on üç. Şöyle on üç oldu. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yine sayarak alıyorum ki hanımlar tekrar saymamak için. Boncuk sayısı fazla olduğu için. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Kusura bakmayın, bu kısımlar birazcık uzun sürüyor. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Şimdi kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elli sekiz tane boncuk alacağız demiştik ikinci dalımızda.
elli beş tanesi pudra, üç tanesi siyah olacak hanımlar. Yani söylediğim gibi bütün dallarda ne yapacağız? Son üç boncuğumuzu siyah boncuk olarak alacağız. Bakın bu çok önemli, dikkat edin. Şimdi elli sekiz boncuk aldık ya bu sırada. Ne yaptık? Bakın son üç boncuğumuz yine siyah. Bütün dallarda bu son üç boncuğumuz hep siyah olacak. Buna dikkat edin. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyorum? Yine az önceki dalımda yaptığım gibi üç tane siyah boncuğu atlıyorum. dört tane siyah boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın üç siyah boncuğumu bıraktım. Bütün dallarda aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. Bir kez daha göstereyim hemen. üç pudra, üç siyah alıyorum. Bakın yine aynı işlem, hiçbir fark yok. üç pudra, üç siyah boncuğumu aldım. Şöyle göstereyim. İpimin altına iniyorum. üç siyah boncuğumu atlıyorum. üç tane pudra boncuktan ve dalımdaki bu üç pudra boncuk yeni aldığım üç pudra boncuk. Aynı zamanda dalımdaki üç tane pudra boncuktan daha. Yani toplamda altı tane pudra boncuktan geçiş yapıyorum. Ne yapacağız? Buna da aynı işlemi yapacağız. Buradaki boncuklarımızın sayısı bitene kadar. Sonra bittikten sonra hanımlar şöyle hemen göstereyim. Bittikten sonra ne yapacağız? Yine bakın buradan dört boncuk, dört tane kum boncuk atlayacağız. Ve üçüncü dalımızı buraya yapacağız. Hemen şablonumu göstereyim size. Üçüncü dalımızda elli iki boncuk alacağız. Yine üç tanesi, son üç tanesi siyah olacak. dörtte kırk altı, beşte kırk, altıda otuz dört, yedide yirmi sekiz, sekizde yirmi iki, dokuzda on altı, onda on boncuk alıp çalışmamızı bitireceğiz. Zaten buradaki boncukların sayısıyla buradaki boncukların sayısı aynı. Sağ tarafımızı bitirdikten sonra büyük olan dalımızın yanından yine dört boncuk atlayarak geçip ipinizi düğüm yapacaksınız. elli sekiz, elli iki, kırk altı diye bu tarafı da sol tarafı da eksiltip çalışmanızı bitireceksiniz. Hemen şu küçük dallardan yapımını da göstermek istiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle. Burada şu an benim on altı tane boncuğum var. Bakın son üç tanesini siyah olarak almışım. dört boncuktan geçiyorum. Gitgide ne yaptık? Sayımızı azalttık. üç tane pudra, üç tane siyah boncuğumu alıyorum. Bakın üç pudra, üç siyah boncuğumu aldım. Hep aynı işlem hanımlar, görmüş olduğunuz gibi. Uç kısmı yaparken dört pudradan geçiyoruz. Şurada dört tane pudra boncuktan geçiyoruz. Diğerlerinde hep üç, üç pudra, üç siyah alıp dallarımızı yapıyoruz. Bakın şuradaki üç boncuktan geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık hani boncuk sayımız az olduğu için tabii ki daha az oluyor dal sayımızda. üç pudra, üç siyah alıyorum. İpimin altına indim. Buradaki üç tane pudra boncuktan yeni aldığım ve dalımdaki üç pudra boncuktan geçiyorum. Ben altmış dört boncukla başladığım için e, bu şekilde oldu. Siz bu taraflar daha dolgun olsun isterseniz ortadaki boncuk sayınızı altmış dört yerine mesela yetmiş ile başlayın, seksen ile başlayın. Daha fazla sayıyla başlayın. Şimdi ne yapıyorum? Yine üç tane pudra, üç tane siyah boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Şu boncuğumu bir değiştireyim hanımlar. Deliği küçük galiba. Evet. İpe dizi kum boncuk olduğu için bazen böyle aksilikler oluyor. üç pudra boncuktan ve buradaki üç tane pudra boncuktan geçiyorum. Şimdi ne yapacağım? Hem bunu bir kez daha göstermek istedim özellikle. Bakın dört tane kum boncuktan, görmüş olduğunuz gibi dört tane kum boncuktan geçiş yaptım. Ve buraya yapacağız şimdi son dalımızı. Burada hanımlar on kum boncuk alıyoruz son dalımızda. yedi tanesi pudra, üç tanesi siyah. dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç. Bakın yedi tanesi pudra, üç tanesi siyah. Yine boncuğumun deliği küçük. Hemen onu bir değiştireyim. Kusura bakmayın. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tanesi pudra. Evet, bu sefer geçti. üç tanesi siyah. Sondaki hep üç boncuğumuzu siyah olarak alacağız. Bakın ne yapıyorum? dört tane boncuktan geçiyorum. Son dalım ya. Bu daha küçük oldu tabii ki. Sonra üç pudra üç siyah alıyorum. Bakın yine üç pudra üç siyah. Söylediğim gibi hep aynı işlem. Hiç farklı bir şey yok. Hemen buradaki üç tane yeni taktığım boncuktan ve dalımdaki üç tane pudra boncuktan geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tamamladık. Sıkı çekin. Şuralar bol kalmasın. Sonra ne yapacağım? Yine dört tane boncuktan geçeceğim. Eğer isterseniz yine on kum boncuk alıp şu tekli e, ikiliyi yapmaya devam edebilirsiniz. Ama ben burada bitirdim hanımlar, yapmadım. Bakın.
Görmüş olduğunuz gibi burası sağ taraf. Şimdi ne yapıyoruz? İpimizi hemen, bakın ben ipimi buraya sabitledim. Yine bu ortadaki en uzun dalım. dört kum boncuk bıraktım. Şimdi buraya ne yapacağım? Yine elli sekiz tane boncukla tıpkı şurada yaptığım gibi hanımlar bu tarafa da yapacağım. Böylelikle modelim ortaya çıkmış olacak. Şablonu tekrar koyayım. Belki sayılarını görmek istersiniz. Bu model hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.